Evet, Australorp ırkında yarışmaya katılan hayvanlardan onur ödülü alan bu şekilde bir form yapısına sahip. Yaka kartında da zaten detayları yazıyor. Durdurup bakabilirsiniz hayvana. Hemen yanında Türkiye şampiyonu tavuğu. Şşt. Bize doğru dönse. Heh. Şşt. Şşt. Bu şekilde görebilirsiniz hayvanın yapısı. <coughs> Yine keza doksan dört puan alan hayvan. Şampiyonluğu kıl payı kaçıran kısaca. Australorp ırkında. Bu hayvan da keza gene doksan dört puan. Şşt. Hemen arkasında horoz. Diğer kümesler boş. Burada da doksan dört puan alan bir horoz. Bu şekilde bir form yapısına sahip. Gene burada Türkiye şampiyonu olan Australorp'ta tavuk. Şşt. Hayvanın form yapısı, vücut hatları bu şekilde. Australorp'u da özel olarak göstermek istedim. Ondan dolayı video çekiyorum. Australorp'a da gönül veren arkadaşlara fikir olmuş olur. Bakın mesela doksan dört puan alan hayvanın bu şekilde yaka kartı, detayları, hayvanın form yapısı, kuyruk yapısı, ibik tarafları gibi gibi. Burada da gene Türkiye şampiyonu olan siyahta. Şşt. Şöyle yapalım. Burada da gene bu şekilde bir ibik yapısı. Yaka kartı. Bu hayvan da gene Türkiye şampiyonu Australorp. Şampiyonluğa layık görülmüş. Maşallah. Şşt. Yumurtayı yapmış miniğimiz. Bu şekilde. Gene keza burada onur ödülü alan Australorp ırkından çok fazla katılan var bu sene. Yani inanılmaz derecede bir katılım var. Gene burada şampiyon olan <clears throat> bu şekilde yazıyor zaten burada gösteride. Görselliği.
Ve son olarak da bu horozu da göstereyim. Videoyu sonlandıralım burada. Astroloplarını da size göstermiş oldum. Blue'yu şu an için göstermedim. Hatta isterseniz Blue'ya da gidelim. Yani videoyu açmışken Blue'yla. Hatta şurada bak bir tane mesela Blue var. Bu şekilde Blue horoz doksan puan alan. Bize doğru bir dönse. Şşt, heh. Şu şekilde bir görseli var Blue'nun. Hemen yanında tavuğuna geçelim. Şşt, şşt. Bu şekilde.
Getirdiğim
Burada doksan üç puan alan bir horoz. Bu şekilde. Burada doksan iki puan alan bir Blue. Şşt. Bu şekilde arkadaşlar astroloplar.